Merhaba arkadaşlar. Bu hafta yine çok ilginç ve bir o kadar eğlenceli bir deneyle karşınızdayım. Deneyimiz tam da trafik ışıklarının renginde ve adeta lamba gibi renk değiştiren bir deney. Deneyimizin adı kimyasal trafik ışığı deneyi. Evet, dediğim gibi renk değiştirecek ama tamamen kimyasal bir deney. Deneyimize geçmeden önce ilk trafik ışıkları, trafik lambaları nasıldı, neredeydi ya da neden trafik ışıklarının rengi kırmızı, sarı, yeşil, bunları öğrenelim mi?
İlk trafik ışıkları 1868'de Londra'da kuruldu. Elle ve gazla çalıştırılan lamba çeşitli kazalara yol açtı. Patlayan, yaralanmalara ve hatta lambayı çalıştıran polis memurlarının ölmesine sebep olan bu lambanın pek de başarı elde ettiği söylenemez. İlk elektrikli trafik ışıkları ise 1914'te Cleveland, Ohio'da dörtlü bir kavşağa kuruldu ve yine bir polis memuru tarafından işletildi. Tam otomatik trafik ışıkları ise ancak 1900'lü yılların sonunda Londra'da kullanılmaya başlandı. Demiryollarında yıllarca kırmızı ve yeşil sinyal kullanıldığından trafik lambalarını da aynı renklerde kullanarak karayolu ağına genişletmek mantıklıydı. Ancak ikili ışık sistemi sürücülere herhangi bir uyarı vermediği için kazalara yol açıyordu. İlk kez 1920 yılında Detroit'te sürücülere ışıkların değişeceği konusunda bir uyarı vermek için lambaya sarı renk eklendi. Sonrasında kazaların sayısının yerleştirildikleri yerlerde hızla düştüğü görülünce üç renkli kullanım hızla tüm dünyada yaygınlaştırıldı.
Dilerseniz deneyimize başlamadan önce malzemelerimiz nelermiş birlikte görelim. İndigo karmin, glikoz, sodyum hidroksit. İlk malzememiz indigo karmin arkadaşlar ya da 5,5 indigo sülfonik asit sodyum tuzu, formülü ekranda gördüğünüz gibi.
Bir pH belirtecidir arkadaşlar.
Sodyum hidroksit. Sodyum hidroksit beyaz renkte kuvvetli bir baz. Diğer adı kostik. Glikoz, karbon, hidrojen ve oksijenden oluşuyor. Aslında bildiğimiz şeker. 3 ayrı çözelti hazırlayacağız ve bu çözeltiler arasında ayrı çözeltiler, yani 3 çözeltiyi birleştirip nasıl sonuçlar elde edeceğiz birazdan hep birlikte öğreneceğiz arkadaşlar. Dilerseniz deneyimize başlayalım. Arkadaşlar, deneye başlamadan önce sizleri bir kere daha uyarmak istiyorum. Bu deney korunaklı eldivenler ve gözlüklerle laboratuvar ortamında yapılıyor. Sizden ricam bu deneyi evde lütfen denemeyin. İlk olarak glikoz çözeltimi hazırlayacağım arkadaşlar. Glikozumuzdan spatül vasıtasıyla 5-6 kaşık beherime ekliyorum. Daha sonra sodyum hidroksitten yine 5-6 kaşık olacak şekilde ikinci beherime ekliyorum. İndigo karminden de spatül vasıtasıyla bir kaşık kadar üçüncü çözeltimi hazırlamadan önce beherimin içerisine alıyorum arkadaşlar.
Şimdi çözeltilerimi hazırlamak için içlerine su dökeceğim arkadaşlar. İlk çözeltimiz glikozdu. Diğerine de aynı şekilde. Ve biraz da indigo karmin. Şimdi çözünmeyi hızlandırmak için çözeltilerimi karıştırıyorum. 3 çözeltim de hazır. Şimdi ikinci çözeltimi birinci çözeltinin içerisine ekliyorum. Yani sodyum hidroksiti glikoz çözeltimi içerisine ekleyeceğim. Şimdi çözeltimi indigo karmini eklemeden önce erlenin içerisine döküyorum arkadaşlar. Hepsini doldurmayacağım. Üçüncü çözeltimi karıştırdığım iki çözeltinin içerisine ekliyorum arkadaşlar. Gördünüz mü? Yeşil bir renk aldı arkadaşlar. Çözeltinin ağzını kapatıyorum. Gördünüz mü? Sarıya döndü. Tıpkı trafik lambası gibi. Şimdi çözeltimi biraz çalkalıyorum. Bakın. Şimdi de kırmızıya dönüştü. Evet arkadaşlar, çözeltim şu anda sarı renkte. Gördüğünüz gibi. Şimdi yavaşça çalkalayacağım ve nasıl renk değiştirdiğini göreceksiniz. İlk olarak hafifçe çalkalıyorum. Gördünüz mü? Kırmızıya döndü. Şimdi tıpkı trafik lambaları gibi sarı, kırmızı ve yeşil rengi aynı anda göreceğiz arkadaşlar. Hazır mısınız? Gördünüz mü? Sarı, kırmızı ve yeşil oldu. Şimdi tekrar bırakıyorum ve yine sarı renge nasıl döndüğünü kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Yeşilden kırmızıya döndü ve yavaşça rengi açılmaya başlıyor arkadaşlar. Şu anda sarıya dönmeye başladı. Tekrardan sarı. Peki tüm bunlar nasıl oldu? Indigo karminin mavi renkli çözeltisi alkali glikoz ile tepkimeye girdi. Glikoz indirgendir.
Ve oksitlenmiş indigo karmini indirgeyerek renk değişimini sağladı. Indigo karminin iki oksitlenme seviyesi var. Bunlar da bize kırmızı ve yeşil renkler olarak görünür. İndirgenmiş indigo karmin yani sarı renkte olan çözelti çalkalandığında atmosferik oksijen indigo karmini oksitler. Yavaş çalkalandığında az miktarda oksijenle temas ettiği için birinci oksidasyon gerçekleşir. Kuvvetli çalkalandığında ise daha fazla oksijenle tepkimeye girebilir ve ikinci oksidasyon oluşur. Çalkalamadan sonra renkler yine eskisi gibi sarıya döner. Çünkü ortamda alkali indirgen hala mevcut. İşte bu kadar. İndigo karmini oksitleyen madde hangisidir? A. Karbondioksit, B. Oksijen. Bugün de deneyimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Ama üzülmeyin. Her hafta Cuma günü saat 17'de sizlerle buluşmaya devam edeceğiz. Merak ettiğiniz konularda soru sormaktan asla çekinmeyin arkadaşlar. Hatta yapmak istediğiniz deneyler varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Kırmızıya döndü bu ya. Evet. Yeşili daha çok seviyorum. Eğlenerek öğrenmeye hazır mısınız? O zaman haftaya yepyeni bir konuda görüşmek üzere. Diğer malzememiz sodyum hidroksit. Diğer bir adı korsik.
Kostik.
<laughs>